Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de yine sizlerle birlikte gece mod oynayacağım. Bu gece mod yeni gelmiş galiba. Ve School'a atlayacağım. Bunda zombiler falan var. Arkadaşlar bunu da ilk kez oynuyorum. Ve inşallah galip gelirim. Hadi arkadaşlar. Siz bana uğur getirin. İnşallah birinci olurum. Şuraya oturdum. M on altı. Bir kişi daha geliyor. Şu sesleri duyuyorum. Ha arkadaşım. Al şunu. Abi var ya, bak arkadaşlar bende kulaklık yokken ses kasmaya çalışıyorum. Çok zor. Arkadaşlar yani siz de kendinize bir kulaklık alıp güzelce bir ses kasabilirsiniz. Yani kendim için söylemiyorum. Eyvah, zombiler geldi. Abi bunlar vurdu mu var ya. Abi kaçsan geliyor ya. İlk yardım kitleri falan veriyorlar. Abi bir de M dört çıkarabilsem var ya burada. Aha bir kişi daha. Ya abi şimdi olmaz bak. Abi şimdi olmaz ya. Ulan bir ayarımı yapabilsem var ya. Sus lan erkek zombi. Ee, e, salak e, e, hiçbir şey yapamıyor bak. Ya şu zombiler de var. Abi abi. Anne bak korkuyorum vallahi, rüyama girersiniz siz. Abi yürüyün gidin. Abi yürü git bak, rüyama gireceksiniz. Vallahi ya rüyama gireceksiniz geceleri arkadaşlar. Ulan bak. Thompson ve Uzi.
Hadi şimdi gelin bakalım. Hadi hadi şimdi gelin. Nerede lan bu zombiler? Gelin lan hadi. Anlamadım. Duymadım. Neredesin abi? Heh. Abi neredesin? Valla bak. Abi anne. Bak böyle sesler çıkarmayın. Anne. Tek tek gelin lan. Ver ver ver. Ay. Ulan. Hadi. Hadi bakayım. Aa bak. Bu ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun oğlum? Anne. Aa, anne. Vallahi da girecek. Vallahi da billahi da girecek rüyama. Ben dedim ben dedim rüyama girecek. Girecek rüyama abi. Anne. Anne. Zombiler benim rüyam oldu oğlum siz. Neredesin lan? Oh be.
Ersin sessiz olalım.
Abi. Abi kimsin sen ya? Ulan doğru düzgün bir silahım yok ki. Anne. Aa, hı, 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 hı. Eyvah. Neredesin? Abi ben çok korkuyorum. Anne. Hı. Ya gidin peşimden. Hı, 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 hı. Ah, abi abi. Ulan var ya.
Sen kim köpek lan? Anne. Tamam tam öyle demek istemedim. Aha silahım da bitti. Mermi bitti. Hah. Bir mermi verin lan. Sus sus. Abi ben bir eve gireceğim. Bak gelmeyin. Gelmeyin peş. Ya vallahi rüya mı oldular bunlar ya? Abi o kadar çok korktum ki. Bu ne işe yarıyor ki? Vallahi ben bilmiyorum ama. A K'yi alayım. Zombilere karşı iyi kullanılır. Şu mermileri alayım. Ulan ne korktuk ya. Vallahi. Horozdan yeni nasıl öttü lan? <laughs>
Dur adam şimdi geliyor.
Ulan. Abi bana bir M dört ver, M dört. Anladın mı? M dört ver. Abi M dört yok mu ya? Aa burada da zombi varmış. Abi gece mod geldi. O kadar çok büyüttüler ki. Valla ben de dedim bir kere oynayayım. Hem de ilk önce tek oynayışımda YouTube'a atayım dedim. Abi korktuk ya. Aha birileri sıkıyor. Arkadaş ya. Takım arkadaş. Ulan. Geldiğim yere tekrar gidiyorum.
Buraya daha önce gelmiştim ya, hatırladım. Ulan var ya. Aha. Bak bak bak, siz beni korkuttunuz.
Te- Telefonu
Abi abi. Abi ne korktuk ya. Zombiye bak zombiye. Ulan var ya.
Sesim gidiyor mu?
Aa, hı. Ya nasıl? Hiç sevmiyorum sizi biliyor musun? Bak ne oldu? Ya almayacağım lan, sanki bulabileceğim. Uzi arıyor musun yok. Ulan var ya ne kadar korktum. Neredeydi lan o? Lan zombi. He? Nasıl öldün ama? Lan şunun lootu nerede? Aman boş ver. Hadi başka yok mu? Başka zombi yok mu? Hadi hadi gelin. Ama o ayı gelmesin, ayı. <laughs> Yine karanlık olacak. U M P Uzi'nin yerini alacağım. Mermisini çok gördüm ama. Aha bir kişi daha var. Anne. Ya yeter abi, yeter ya. Yeter abi ya. Var ya. Tamam gelmeyin demiyorum. Gelin öldüreyim tamam da. Ama fena killer aldım. Abi bunların lootu nereye gidiyor?
Başka yok mu? Abi bir de şu gece... Aha. Ne oldu ne oldu ne oldu? Anne gelme gelme gelme. Gelme. He, nasıl gülüyor? Ulan gülme lan. Şunu kullanalım. Ulan sen sen kimsin lan? Ulan gelen geçen bana bulaşıyor ya. Abi git git. Ya. Nasıl bağırıyorlar? Ya vay yine örümcek. Ya gidiyorum gidiyorum ya. Üf, tamam ya. Ya anne anne. Ulan sen kimsin lan? Ulan. Ulan var ya. Ulan siz. Şurada evlere girebiliyorlar mı? Hadi hadi gel. Ee, ha, ha. U M P ile saldıracağım hadi bak. Aha girebiliyorlar. Eyvah. Ulan. Abi ben kaçıyorum. Abi tamam bak nasıl koşuyor abi bak.
Ya sürüce bana saldırıyorlar ya. Aa bak orada çatışıyorlar. Ben onları öldüreceğim bak. Aa gittiler bak. Abi daha bak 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 eşeğe bak. Ne biçim koş, eşek değil ki. Ulan bak sizin yüzün, yüzünüzden alan dışı kalacağım. Gittiniz mi? Ulan vallahi ben alan dışı kalmak istemiyorum. Yuh. Vallahi ben şu taraftan dolanacağım abi. Abi bak sizin yüzünüzden alan geliyor. Vallahi ben gerçek adam öldürmek istiyorum. Sıfır kilim var. Vallahi bak. Ulan durun lan botlar. Ya yine mi ya? Üf. Ulan kimsin lan sen? He öldürmüşlerdi. Kaç kaç kaç. Kaç abi kaç. Isır diyorum ısırmıyor geliyor. Ulan bak ben bilmiyordum böyle ı, ı diyeceklerini. Bir de sanıyordum başka şeyler var. Ana bak bu da zombi olabilir ki. Ben sanıyordum sadece zombiler çıkıyor. Abi başka şeyler de çıkıyormuş ya. Tam alanı işaretleyelim de. Vallahi. Şuradaki eve gireceğim. Başka çarem yok. Son beş kişi kalmış. Abi bu gece mod ne kadar şey. Abi uf D P.
Abi kesici de var. Sana söylesene birkaç kişi gitsin. Enes dursun istiyorsa.
E, hepiniz gidin.
Abi nasıl öldürdüm ya? Şey abi arkadaşlar kusura bakmayın ya. Bazı arkadaşlarım gelmişti de. Yani kendimi fazla rahat hissedemediğim için. Abi nasıl öldürdüm? İnşallah yine zombiler çıkmaz. Çıkmasın abi, çıkmasın. Kaldık senle teke tek. Bakalım ne olacak. Ha, daha yeni öldürdüm adamı. Ee, aa bak orada birisi olabilir bak. Yani ona göre. Ulan bir de bunda hiç drop atma da yokmuş. Drop da atmadı. Neredesin lan? Demek ki bu iyi oynuyor. Tamam, orasını biliyoruz. Aha geliyor. İnşallah zombiler yine çıkmaz. Gel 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 gel. Gel gel. Lan bizde var ya. Hadi hadi. Bak oradan bakıyor olabilir. Sinsice yılan. Abi. Ulan zombiler nasıl vuruyor lan? Aha kit basıyor. Abi. O bu eve girecek, ben biliyorum ki. Çıksam mı diye düşünüyorum. Aa, alan da geliyor.
Abi alanı öleceğim. Ya. Ya. Abi ya alanı öldüm ya. Yani sevdim ben bu oyunu. Yani bir beğeni hak etti. Lütfen kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Bir de ben yani Lite'ı çok sevdim. Mobile'i de çok seviyorum da. Lütfen abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.